Tü şöhretli mucize bitkiyi tanıyalım. Kenevir bitkisi özellikle uyuşturucu madde üretiminde kullanıldığı için pek çok ülkede yasaktır. Bazı ülkeler ise kenevir yetiştiriciliğine belirli kısıtlamalar getirerek üretimin sınırlandırılmasını sağlamıştır. Çünkü kenevir deyince zihnimizde uyuşturucu, marihuana, esrar gibi kavram çağrışımı aklımıza geliyor. Konuyu merak edip biraz araştırdığımızda zihinlerimize yerleşen kavramların altında devasa ticaret savaşları, kara propaganda, manipülasyon, satılmış sözde bilim insanlarını, ülkemiz ve insanlığın kaybettiği ekonomik kayıpları görüyoruz. Kenevir bitkisi diğer bitkilere göre oldukça hızlı yetişir. Ortalama bir ağacın yetişme süresi yirmi beş yıl iken kenevir dört ay gibi kısa bir sürede yetişir. Yetişme hızından dolayı kenevir bitkisinden yapılan ürünlerin üretimi de hızlı olmaktadır. Kenevir bitkisinin bir dönümlük arazide üretilmesi demek bitkinin neredeyse yirmi beş dönümlük orman kadar oksijen üretmesi demektir. Oksijen üretimi fazla olan kenevir bitkisi, yetiştirildiği ortama daha temiz bir hava verir. Kenevir bitkisi, oksijen ve temiz hava üretiminden dolayı insan sağlığı açısından olumlu koşullar sunmaktadır. Kenevir bitkisi ağaca göre daha fazla kağıt üretiminde kullanılmaktadır. Bir dönümlük kenevir bitkisinden elde edilen kağıt miktarı ile dört dönümlük araziden elde edilen kağıt miktarı aynıdır. Kenevir bitkisinden kağıt elde edilerek hem ormanlar korunabilir hem de üretim daha hızlı ve verimli olabilir. Kenevir bitkisi sekiz kez kağıt üretiminde kullanılırken, ağaçlardan kağıt üretimi yalnızca dört kez yapılabilir. Hızlı ve devamlılığı fazla olan kenevir bitkisi, hem kağıt üretiminde ülkenin gelişimini sağlar, hem de gereksiz yere ormanların tahribatını engeller. Kağıt ve kağıda benzer madde üretiminde ülke geneli gelişmişlik gösterir. Doğa tahribatının engellenmesinin yanı sıra ayrıca doğada bulunan varlıklar da verimli şekilde korunmuş olur. Kenevir bitkisi özellikle yoğun radyasyonun kapalı ortamlardan uzaklaştırılmasını sağlar. Kenevir bitkisi ile radyasyon ve hava kirliliği yok edilerek, ortamın daha sağlıklı ve temiz bir havaya kavuşması sağlanır. Kenevir bitkisi her türlü ortamda yetişebildiği için oldukça az masrafa sahiptir. Kenevir bitkisi fazla su istemez ve kolay yetiştiği için herhangi bir tarım ilacına ihtiyaç duymaz. Kenevir bitkisi dayanıklılığı sebebiyle oldukça verimli bir bitkidir. Kenevirle tekstil ürünleri üretilirse tarım ilacı kullanımı azaltılabilir.
Kenevir bitkisi ile yapılan üretim daha hızlı ilerler, ihtiyaç duyulan diğer yardımcı maddelere gerek kalmaz. Tekstil üretiminin ana maddelerinden birisi olan kenevir, eski zamanlarda yoğun olarak kullanılmaktaydı. Özellikle ilk kot pantolon yapımında kenevir bitkisi kullanılmış ve bu pantolona kanvas adı verilmiştir. Kenevir bitkisi başta radyasyon olmak üzere, A I D S, kanser, kalp hastalıkları, astım, sara ve mide rahatsızlıkları için iyi gelmektedir. Özellikle A I D S hastalığı için panzehir görevi gören kenevir, ilaç sağlık sektöründe çok fazla kullanılmaktadır. Kenevir bitkisi, neredeyse doğada az bulunan iki önemli yağ asidine sahiptir. Bu sebeple kenevir bitkisinden oldukça yüksek değerlere sahip protein elde edilir. Kenevir üretimi pek çok bitkiden daha ucuz olmaktadır. Özellikle hem büyüme hem de üretim aşamasında fazla bir maliyete sahip olmaması, her türlü çiftçinin kolaylıkla bu bitkiden faydalanmasını sağlamaktadır. Kenevir bitkisi hayvan besini olarak da kullanılmaktadır. Kenevir bitkisi ile beslenen hayvanlar hem daha sağlıklı olmakta hem de herhangi bir hormon takviyesine ihtiyaç duymamaktadır. Kenevir bitkisinden daha kolay ve hızlı şekilde plastik üretimi yapılmaktadır. Kenevirden yapılan plastik ürünler doğaya zarar vermemektedir. Ayrıca bu tür plastikler doğada daha hızlı şekilde yok olmaktadır. Kenevir özellikle sanayide kullanılırsa çelikten daha dayanıklı ürünler elde edilebilir. Otomotiv sektöründe kenevir bitkisi kullanılırsa, hem araçların güvenilirliği artacak hem de dayanıklılığı yükselecektir. Tüm binaların yalıtımında kullanılabilen bir bitkidir. Yalıtım konusunda hem daha fazla dayanıklılık sağlar hem de daha ucuz maliyette bina yalıtımı yapılabilir. Tüm kozmetik ürünlerinde kenevir bitkisinden yararlanılırsa çevre ve doğa kirletilmemiş olur. Özellikle sabun üretiminde kenevir maddesi suyun kirlenmesini de önler. Hem üretim aşamasında hem de ham madde olarak kullanıldığında maliyeti düşürmektedir. Bu nedenle kenevirden üretilen diğer ham maddeler de daha ucuza mal edilebilmektedir. Kenevir bitkisi üretim olarak oldukça hızlı büyüyen ve farklı pek çok amaç için kullanılan bir bitkidir. Bu sebeple, kenevir yerine kullanılan diğer bitkilerin sürekli tahrip edilmesi kenevir üretiminin artırılmasıyla önlenmiş olur.